Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda take profit ile alakalı ve nereleri hedeflemelisiniz, nereleri hedeflememelisiniz ve neden sürekli stop alıyorsunuzla alakalı bir video olacak abi. Grafikte anlatacağım, birkaç şeyden bahsedeceğim. O kadar fazla şey öğreneceksiniz ki yüzde yüz eminim. Eğer öğrenmezseniz abi yorumlara gidin bana sövün güzel kardeşim. O kadar söylüyorum size. Neyse ha bu arada şunu söyleyeyim. Instagram hesabım kapatıldı. Abi bu işte finansal bilmem nelerle alakalı şeyler Instagram'da genelde engelleniyor galiba anladığım kadarıyla. Hesap zaten on kere kapatılmıştı. Yine kapatıldı. Belki açılır. Çok umurumda değil. Valla ben buradan videoları atmaya devam edeceğim. O yüzden beğenin, ay, takip edin. Hani Instagram'ım gitti çünkü onu bilin yani. Neyse abi geç onu şimdi. Bu arada benim manitayı Lan-, London'a yolladık abi. Londra'ya gitti. Ailesiyle birkaç gün kalacak. O yüzden rahatız. Rahat rahat anlatacağım yani bağıra bağıra. Şimdi videoya geçelim. Abi videoda ne anlatacağız? Burada neler görüyorsunuz? Bir ilk başta bundan bahsetmek istiyorum size. Dostlar bu videoda nereleri take profit yani işleminizi açarken, şu işlemi açarken nereyi hedeflemelisiniz ondan bahsedeceğim. Nereye stop koymanız gerektiğinden bu videoda bahsetmeyeceğim. Birazcık sadece girerim, bir videosunu yaparım onun. Çok çok yani bu çok önemli bir muhabbet. Çünkü stopunuzu eğer yanlış yere koyarsanız yüzde yüz stop olacaksınız. Bakın market dostlar, market öyle bir hazırlanmış ki yani artık bunu bulan kim bilmiyorum. Helal olsun yani nasıl bulmuşsa stopu doğru yere koymazsan stop oluyorsun abi. Öyle bir market yani stopunu doğru yere koymazsan stop olacaksın, bunu bil. Tamam mı? Yani stop olmama şansın çok yüksek. Düşük. Neyse abi bu arada ben ne diyecektim? Heh, kamerayı üste aldım. Böyle iyi mi değil mi onu bana söyleyin. Çünkü bazıları demiş ki aşağıdayken kamera yazıları göremiyorduk falan filan. Onunla alakalı da bir şeyler yazarsınız. Böyle iyi olmuş mu yukarıda? Neyse abi geç şimdi onları. Konuya gelelim. Abi şimdi birazcık yukarı alacağım kendimi. Tamam. Abi burada ne yazmışım? Trend tersi ise F V G O B hedefle. Bu arada hava çok sıcak, o yüzden biraz terleyeceğim videodayken. Bunu da açarsam çok ses gelecek videoya. O yüzden bu şekilde kırk beş derece sıcaklıkta böyle yapacağız. Abi trend tersi ise F V G O B hedefle. Trend yönünde ise high'ları veya low'ları hedefle. Yani long'san high'ları hedefleyeceksin. Short'san low'ları hedefleyeceksin. Nasıl abi bu ne demek ya güzel kardeşim diye olabilirsin. Şimdi abi şöyle bir grafik var. Olduğunu varsayıyoruz. Tamam mı? Burada ne görüyorum? Soldan itibaren sayayım. Şimdi diyeceksiniz ki bu grafik ne? Abi soldan şöyle bir şey olduğunu varsayalım. İşte düşüş trendi vardı. Sonra bir yükseliş trendi oluştu. İşte buraya kadar geldi fiyat. Şurası bizim high noktamız olduğunu varsayalım. Buraya kadar geldi fiyat. Tamam abi. Fiyat aşağı doğru gitmeye başlıyor. Şimdi siz işlem arıyorsunuz. Bir yerden longlamak istiyorsunuz abi bu fiyatı. Tamam mı?
Burada birikmiş likiditeler var ve fiyatın buraya geleceğini düşünüyorsunuz ve buradan artık işlem alıp longlamak istiyorsunuz. Herhangi bir yer olabilir. Sadece bu grafikten bahsetmiyorum yani. Diyelim ki bir yerden işleme gireceksin. Nereye hedeflemen gerekiyor? Ondan bahsedeceğim. Abi şimdi bu işlem, bakın şurada diyelim ki sen buradan bir işlem almak istiyorsun. Burası işte fiyat buranın altına indi, yükseldi, işte geldi. Buradan bir yerden işleme gireceksin. Şöyle bir işlem alacağını varsayalım. Sen burada nereyi hedeflemelisin? Bundan bahsedeceğim. Abi bu gibi burada aslında bir düşen trend var. Sen bunun şurası, bak şu son high alınmadığı sürece aslında bir düşen trend olduğunu biliyorsun değil mi? Düşen trendde ne dedik abi? Düşen trendde eğer long yönlü işlem alacaksan dikkatli olman lazım güzel kardeşim. Ya sakin ol. Öyle en yukarılara hedefleyeyim, şöyle aralayayım falan dersen şak diye yapıştırırlar sana. Ya bu acımaz abi, tamam mı? Şimdi peki diyorsun ki abi ben bekleyemeyeceğim artık diyorsun. Yani bir haftadır işlem alamıyorum, elim ayağım titriyor, ruh hastası oldum ekranı izlemekten boş boş diyorsun. Ve diyorsun ki ben buradan trend tersi işlem almak istiyorum kardeşim ya diyorsun. Tamam abi, ben de sana diyorum ki alacaksan işlemini alıyorsun ya. Diyelim ki buradan bir işlem aldın. Abi bu işlemi alacaksan senin T P noktan, yani hedeflediğin nokta neresi olacak biliyor musun? Yukarıdaki, bak hatta şöyle bir şey sana söyleyeyim. Buradan buraya bir düşüş var değil mi? Bu düşüşün en yüksek noktasından buranın en alt noktasına, yani bu düşüşün en yükseğinden en altına bir Fibonacci çek. Abi bu Fibonacci'nin sıfır beş, sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz seksen altı noktaları çok sıkıntılı noktalar. Bu ne demek? Fiyat genellikle aşağı yönlü hareket ederken bu sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz seksen altı noktalarından aşağıya doğru devam etme eğiliminde olduğunu bil. Tamam mı? Sen diyelim ki bu bilgiyi biliyorsun. Buradan Fibonacci'yi çektin. Çektin abi. Bir baktın tam sıfır yedi yüz seksen altı veya tam sıfır altı yüz on sekiz bölgesinin üstünde bu şekilde bir F V G var. Veya bir order block var güzel. Sonrasında F V G'li olan. Ya bir F V G olduğunu varsayalım. Abi burada senin, sen eğer buradan işlem alacaksan, bak şu anda daha fiyat yukarı yönlü harekete geçmedi. Yani buranın üstü alınmadığı için, buranın üstünde güzel hacimli bir mum kapanışı gelmediği için senin buradaki düşüncen şu. Abi tamam, aşağı yönlü bir hareket var. Yani ben buradan vur kaçımı yapacağım. Aşağı yönlü devam edebilir. Çünkü daha yukarı yönlü olduğunu bilmiyoruz. Sen eğer buradan işlem alıp burayı hedeflersen kumar oynamış olursun. Neden kumar oynamış olursun? Senin buradaki şeyin şu. Daha fiyat yukarıya yönlü dönmedi. Ve sen diyorsun ki abi ben buradan gireyim. Dönerse iyi kazanırım. Dönerse, burada dönerse seni patlatır abi. Dönerse değil. Döndü artık alabilirim demen lazım. Şimdi tamam abi, bunların hepsini anladınız. Nereye kadar hedefleyeceğiz? Abi F V G'nin başına. Yani diyelim ki şu şöyle bir mumsa. Hani şuraları şöyle yapayım. Diyelim ki şurası şöyle bir mum olduğunu varsayın, tamam mı şuranın? Abi bu mumsa şuraya mumun daha başlangıç noktasına koyacaksın abi T P'ni. Buraya fiyat geldiği anda işlemden kaybolacaksın. Tak. Aldın çıktın abi. Bir daha long monk almayacaksın. Ne zamana kadar? Bakın neden biliyor musunuz bunu böyle söylüyorum? Buradan F V'ye gelir, F V G'ye gelir fiyat. Buradan zank diye aşağıya düşmeye devam eder. Çünkü sen bilmiyorsun ki abi, yani burada, yani şöyle düşün. Bak bir, iki, üç, üç tane dip var. Abi sen hangisinden yukarı gideceğini bilemezsin ki. Kumar oynamak bu yani. Hepsinden işleme gireyim, kaybedersem kaybedeyim gibi bir şey yani. E bu aşağı yönde devam etti. Bir daha mı burayı hedefleyeceksin? E bir yerde mu- muhakkak kazanırsın ama yani elli tane kaybetmene değmez. Neyse abi geç onu şimdi. Bak buradaki olay dediğim gibi iş, trend tersi yönde işlem alıyorsan F V G ve a, Fibonacci level'ları olarak da sıfır beş ve sıfır beşin üstündeki F V G'leri hedefleyebilirsin. Eğer R'ında güzelse. Yani şu, burayı hedefleyeceksen ve şöyle saçma sapan bir işlem alacaksan sıfır beş R hiç hedefleme. Çık o işlemden yani, gereksiz. Bunu da söylemiş olayım. Trend tersi tamam abi. Bunu anladığınızı varsayıyorum artık. Şimdi burada bir de trend yönünde işlem aldığımızı varsayalım ve grafikler nasıl gözüküyor bundan bahsedelim. Şimdi bizim oyun planımız şu olduğunu düşüneceğiz. Şimdi diyelim ki fiyatın buraya kadar gelmesini artık istiyoruz. Buranın kırılımıyla birlikte. Çünkü ne oldu burada? Change of character geldi ve ne diyorsunuz artık? İşte yani burada bu arada önceki videoda bahsettiğim gibi hani mesela diyelim ki böyle bir düşüş vardır. Burada eskiden beri olan bir direnç seviyesi vardır. Burası hacimli bir şekilde kırılırsa da change of character diyebilirsiniz. Sadece bu mumun üstünde kapatması değil yani. Anladınız mı? Bunlar benzer şeyler zaten ama siz ikisinden birini seçin yani. Çok fark etmez. Kendiniz hatta grafiklere bakıp bakın. Change of character geldi abi, tamam. Change of character geldiyse artık bizim strateji neydi abi? Bir likidite seviyesi belirli. O likidite seviyesine gelsin. Onun altındaki F V G'den zank diye gir. Yukarılara hedefle sonra. Abi bakın bu genelde nasıl oluyor? Change of character geliyor. Change of character geldikten sonra fiyat aşağıya doğru geri çekilmeye başlıyor bak. Bu geri çekilmede şunu fark edeceksin abi. Bak şöyle bir geri çekilme oluyor genellikle. Böyle bir geri çekilme oluyor. Bu geri çekilme niye oluyor? Burada bir likidite bırakıyor. Sen long alırken bu likidite, bu likidite de senin için bir yakıt olmuş olacak. Anladın mı? Şimdi burada fiyat aşağı yönlü çekilmeye başladı. Bak eğer buradaki likiditenin alımını görmedin ve oralarda böyle bir fiyatın git gel yapmaya başladığını görürsen abi direkt ayıkacaksın. Emre Cengiz'in işte bilmem ne tarihli videosu zank beynine geldi. Ne düşüneceksin? Abi burada market bize bir ayak çekiyor. Bunu düşün. Orada normalde desteği geçmeye çalışıyor falan da market bize bir ayak yapıyor diyeceksin.
Burada bir şunu düşünmeye başlayacaksın. Longlayacağım ama abi bir dur. Bir likidite alımı gelmedi. Bekle abi, bunun altına kesin junk diye gelecek. Genelde hatta buranın altını gelmeden şöyle saçma sapan yukarı hacimli bir mum oluyor. Burada siz gaza geliyorsunuz. Lan oğlum kaçırdım deyip longlamanız için. Sonra buraya stopu koyduğunuz için zank diye bir de buraya geliniyor. Bu genelde harbiden böyle oluyor. Burada abi yani sabırlı sabırlı bekleyeceksin buranın altının alınmasını. Burada abi buranın alın, altı alındıktan sonra diyelim ki işleme girdin abi bu F V G'den. Stop'unu nereye koyacaksın? Bakın stop için size bir taktik vereceğim. Yemin ederim beş yüz dolar değerinde taktik. Abi neyse bunu birazdan anlatırım ya da bir videosunu mu yaparım bilmiyorum, birazcık bahsederim. Stop olarak size şunu söyleyeyim. Dostlar şimdi bir change of character varsa ve ilk mum likidite almışsa abi stop koymanız için iki yer var. Birinci yer bu en baştaki likidite mumu. İkinci yerde bu mum. Ya bu ne biliyor musun? Yani burada birinci dalga ve ikinci dalganın altına yani iki bölgeye koyabilirsin. Ya burası ya burası. Diğer bölgelerin altları her zaman sıkıntı. Yani bir yerde sen diyelim ki long almak istiyorsan şuna dikkat et. Ya birinci kısmın altına ya da ikinci kısmın altına. Yani bir iki önemli. üç sıkıntı abi. Ama bir iki tutar genelde. Bu da Elliott'la bağlantısı var bunun vesaire vesaire. Abi çok fazla anlatacak şey var güzel kardeşim. Yani üç buçuk saatlik video mu yapalım ama bu video gerçekten bayağı sağlam oluyor. F V G geldi, fiyat longladın. Şimdi reis bizi tamam burada longlattın. Şimdi ne yapacağız diyor olabilirsin. Abi şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Buradan longladıysan stopunu diyelim ki buraya koydun. Abi burada hedefleyeceğin yer burası olabilir. Bir. Artık çünkü fiyat artık sen marketin tersi yönünde işlem almıyorsun. Market yönünde işlem alıyorsun. Burada hedefleyeceğin bölge high'lar olacak. Buradaki high olabilir. Buradaki high olabilir. Çok fazla abartma ama. Yani diyelim ki burası üç R'sa senin için üç R yeterli abi. Buradaki şeyi al çık. Burası dört veya beş R diye buraya kadar bekletme. Tamam mı? Zaten şöyle bir şey söyleyeyim sana. üç R gördüysen paranın yarısını çek abi. Stop'u da başlangıç yerine çek. Bekle abi. İstiyorsan buraya uzatacaksan o şekilde uzat. Yani risk atma bütün paranı. Neyse. Burada hedefleyeceğiniz yani trend yönündeyse hedefleyeceğiniz yerlerde son high ve son low'lar yani shortlarken. Abi burada peki neler yaşanıyor? Genellikle dostlar fiyat yukarıya giderken şöyle şeyler yaşanıyor. Bakın fiyat ilk başta geliyor buradan change of character yapıyor. Sonra dediğim gibi ilk likidite alımını yapıp yukarıya, yani şöyle düşünün. Şu kısım bakın şuradan şurası birinci bölüm olsun. Şuradan şurası da ikinci bölüm olsun abi.
Fiyat birinci bölümün üstüne çıkıyor. Hep bak, önceki Ethereum grafiğinde gösterdiğim videoda da aynısı, aynı muhabbet var. Eğer bir dönüş varsa fiyat ilk başta bir birinci kademeye geçiyor. Birinci kademedesin abi. Orada bir likidite bekleyeceksin. Likidite alımı geldi, F V G ile dahil oldun, gittin. Yukarılara çıktın. Tamam abi. Burada bakın. Burası böyle birazcık uzun da sürebilir buradan buraya çıkması bu fiyatın. Sabırlı olacaksınız. Diyelim ki fiyatı sen buraya kadar tutmak istiyorsun. Şunu bileceksin. Fiyat bir yerlere kadar gidecek, sonra biraz geri çekilecek. Sonra tekrardan yukarı çıkacak. Sen o geri çekilmeyi sabretmeyip işlemden çıkacaksan uzatma o kadar işleme. Ya bunu bil. Birinci bölüm abi bu. Bak fiyatın buraya kadar çıktığı, sonra birazcık geri geldiği. İkinci bölümde buraya kadar geldiği, sonrasında buralarda oyalandığı ve sonrasında devam edecek aslında fiyat. Ben bir kaydı kontrol edeceğim. Kayıtta bir problem yok. Tamam abi, kayıtta bir problem yok. Şimdi peki burada ne oluyor? Abi bak, buradakinin aynısı gerçekleşiyor burada da. Fiyat yukarıya çıkıyor artık ikinci kademede olduğunu varsay. Burada fiyat bir akümüle oluyor veya böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Diyorsun ki lan oğlum buralar sıkıntı mı yani, artık aşağı mı gideceğiz? Fiyat yukarıya gitmiyor. Senin burada sabrını sınıyor aslına baktığında. Diyelim ki sen buradan işleme girdin. Şu yükseliş beş dakikada gerçekleşti sallıyorum ki. Burada seni yirmi dakika oyalıyor. Sen diyorsun ki lan oğlum bitmiyor bu falan filan, işlemden çıkıyorsun. Normalde olan şey genellikle şu oluyor dostlar. Buranın burada bir likidite oluşturuyor fiyat. Bu şekilde akümüle olarak. Sonrasında burada bir yine F V G oluyor. Fiyat buranın altına iniyor. Buranın likiditesini alıyor. F V G'ye tepliyor. Takır tukur yukarıya çıkıyor. Bu mumları da e, bilirsiniz yani böyle zonk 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 diye mumlar çıkar. Bu şekilde bir aslında modelimiz oluyor. Ya genel olarak dostlar konsept şu. Eğer trend tersi yönünde işlem alıyorsan F V G hedefleyeceksin veya Fibonacci level'larında sıfır altı yüz on sekiz falan hedefleyebilirsin. Onun dışında eğer trendin yönünde işlem alıyorsan da high'ları veya low'ları hedefleyeceksin. Mesela bunun bir tane örneğini yapalım. Evet dostlar, bir tane örnek buldum. Şimdi Ethereum grafiğindeyiz yine. Size ilk başta şunu anlatmak istiyorum. Burada F V G'yi hedefleme kısmı şu şekilde. Eğer siz abi diyelim ki şuradan bir long hedefiniz var. Tamam mı? Bir longlama yapacaksınız buradan. Sallıyorum şu anda. F V G şurası, şuradan şurası olduğunu biliyorsunuz. Bu son mumu hedeflemeniz okey. Eğer önünde başka bir mum varsa bakın bunun gibi. Yani normalde buranın F V G'sine buradan şurası biliyorsunuz ki. Bunun önünde eğer böyle bir mum varsa sizin hedeflemeniz gereken, yani F V G dediğim yer burası aslında. F V G'nin önündeki mumun son noktası. Tamam mı? Hedeflemeniz gereken yer burası yani. F V G'nin önünde mum yoksa burası. F V G'nin önünde mum varsa bunun üstü. Şimdi burada ne görüyorsunuz abi? Şunu görüyorsunuz. Fiyat aşağı yönlü çok sert bir şekilde inmiş. Burada işte sağlam direnç bölgelerini kır, destek bölgelerini kırmış veya change of character yapmış içinde vesaire diyebilirsiniz. Burada artık birazcık short yönlü bakmaya başladığımızın işaretleri bunlar. Şimdi burada ne oluyor abi?
Fiyat buralara kadar iniyor ve burada bir longlama fırsatı veriyor aslına baktığınızda. İşte buranın likiditesini alıyor fiyat şununla birlikte. Sonra fiyat buranın aşağısına geliyor. Bunun da likiditesini alıyor. Üstünde de kapatıyor. Hani şu bölgenin üstünde kapatıyor. Sonrasında diyelim ki siz longlamak istiyorsunuz. Ya burada strateji önemli değil. Sizin longlamanız önemli. Diyelim ki longladınız. Stopunuzu da buraya koydunuz. Her şeyi doğru yaptığınızı varsayalım. Abi bakın. Böyle bir şeyde yani aşağı yönlü bir trend başlamışken siz eğer longunuzu şuranın tepesine hedeflerseniz bakın aslında her şeyi doğru yaptınız. Gördünüz mü bak. Ne yaptınız abi? İşte likidite alımı beklediniz. Sonra işte direncin üstünde kapanış beklediniz hacimli bir şekilde veya işte diyelim ki change of character beklediniz. Her şeyi çok doğru yaptınız. Ama take profitinizi doğru yapmadığınız için, doğru ayarlamadığınız için zank oturttu abi piyasa size. Burada işte mantıklı olmanız gerekiyor. Ne yapacaksınız dedik size? Tepeden dibe kadar bir Fibonacci çekin. Tamam mı? Tepeden dibe kadar bir Fibonacci çektin abi. Bu Fibonacci'de bir bak. Burada neler denk geliyor? Bak burayı görüyor musun? sıfır altı yüz on sekiz bölgesi tam olarak buna denk gelmiş. Tam olarak bu likidite bölgesine denk gelmiş. Ve burası bir F V G bölgesi. Abi bunu görünce diyeceksin ki aman tanrım. Tamam mı? Yani burası sıkıntılı bir bölge. Burası ne? İşte bir order block var burada. Yani bunlar buranın aşağı yönlü devam edeceğini, zaten aşağı yönlü trend. Trendin tersinde işlem alıyorsun. Buralar sıkıntılı bölgeler. Yani sen eğer buradan işlem alacaksan herhangi bir yerden, buradan herhangi bir yerden işlem alacaksan senin burada hedeflemen gereken yer sıfır altı yüz on sekiz bölgesinde direkt kapatabilirsin. Veya sıfır altı yüz on sekiz bölgesinin üstünde hemen bir likidite var. Bak burada işlemini alacaksın, çıkacaksın. Tamam mı? Burada ara dikkat etmeyin yani işleme nereden girdiğiniz fark etmez. Ben sadece T P'yi anlatıyorum. Burada abi bu muma geldiği anda çıkacaksın işlemden. Burası çünkü fiyat büyük ihtimalle artık çok sağlam hacimli mumlarla kırılımını yapmış. Aşağı yönde ilerlemeye devam ediyor. Burada işlemini alıyorsan trend tersi bir işlem. Buradaki F V G dip noktasından zank işlemden çıkacaksın abi, keyfine bakacaksın. Çünkü işlemden çıkmazsan bu şekilde stop olursun. Peki diyelim ki trendin yönünde işlem alacaksan da bak burada ne var? İşte demin bahsettiğimiz yer F V G bölgesi burası. Fiyat buraya geliyor. Ne yapıyor abi fiyat burada? Bak buranın high'ını alıyor. Görüyorsun burada bir high alma var. Bu high'ı aldıktan sonra işte şuralarda bir kırılım geliyor vesaire. Diyelim ki buralardan bir yerden işleme girdin. Yani şu an önemli değil o dediğim gibi. T P bölgesi olarak bahsediyorum. Şu an aşağı yönlü bir trendde olduğumuz için abi burada senin hedefleyeceğin yerler bu sefer dipler olacak. İstersen burayı hedefle, istersen burayı hedefle. Ben burayı hedeflemem. Neden hedeflemem? Çünkü bu mum abi buradaki iki tane mumun likiditesini almış. Birazcık sıkıntılı bir muma benziyor. Tamam mı? Yani buradan dönebilme ihtimali de var. O yüzden kendimi garantiye alırım. Bak bu mum eğer likidite almamış olsaydı. Bakın şöyle bir mum olsaydı. Diyelim ki şu mum abi şuraya kadar uzun olsaydı. Ve şu mum da böyle olsaydı. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde iki tane mum olsaydı. Abi şuranın likiditesi, pardon.
Şuranın likiditesi o kadar güzel gözükürdü ki gözüme. Zank diye burayı hedeflerdim. Ama burada likidite bu şekilde gerçekleşmemiş. Likidite alınmış. O yüzden buranın dibini hedeflemez. Büyük ihtimalle buraları hedeflerdim. Yani şuradaki order bloğa kadar, burada bir breaker block da var. Breaker block işte buranın da likiditesi burada zaten. Buraya kadar hedeflerdim. Yani size mantığı bu şekilde anlatayım abi. Bu videoda burada sona ersin aslında baktığınızda. Bu videodan sonra büyük ihtimal bir vlog gelir abi. Manita'da gitmişken takılmacalar, club mılap, şakadan şaka da. Abi club'da işimiz olmaz bizim. Niye club'da işimiz olmaz? Salak salak eğleneceksin. Oğlum ne gerek var lan? Lan giderim fitness'ıma güzel kardeşim. Manita ile konuşmak mı istiyorsun? Zınk çık dışarı kardeşim. Çık, dışarı çık. Orada git kafeye git, bir yere git. Güzel birisini mi gördün? Selamun aleyküm aleyküm selam. Falan filan yani. Yok club'a gidecek misin, içecek misin? Bunlar aa, yani on altı yaşımızdayken de yapmıyorduk da on beşken falan yapıyorduk. Bunları geçin abi. Ne alaka oğlum yani trade'den oraya nasıl geldim bilmiyorum. Bunlarla ilgili de konuşuruz belki zamanı gelir de. Bu arada altı yıllık ilişkim var. İlişki konularında da her şeyi bilirim yani. <laughs> Bu konuda da rahat olabilirsiniz. Neyse abi işte ne alakası var? Video bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Bol kazançlar. Görüşürüz.